Mustafa Öncel İlk ve Ortaokulu 2008 yılında çeşitli sosyal sorumluluk projelerinde adı geçen, Türkiye'nin saygın iş adamları arasında yer alan Mustafa Öncel Beyefendi tarafından yaptırılır. Biri de 2013 yılı Haziran ayında hayata gözlerini yuman Mustafa Öncel Beyefendi'nin adını taşıyan okul içindeki müzeyi yaptırmak olur. Kendi evlatlarıymışçasına ilgilenmekte ve eğitimlerini en iyi, en doğru şekilde vermekte. Okul idaresinden aldıkları destekle amaç en doğru eğitim.
Ataşehir Mustafa Öncel İlk ve Ortaokulu mimari yapısıyla ve kocaman bahçesiyle oldukça ihtişamlı bir görünüme sahip. İç ve dış yapısıyla öğrenci ve öğretmenlerin rahat olması için her şey düşünülmüş. Okul sıralarından ana sınıflarına, akıllı tahtaya, laboratuvarlardan sinevizyon salonuna, bahçesinden sınıflarına varana kadar her şey özenle yapılmış. Mustafa Öncel İlköğretim Okulu okul öncesi eğitimde de iddialı. Başarı ivmesini her geçen gün daha da yükseltme azmiyle ana sınıflarına da oldukça önem vermekte. Ana sınıfları oldukça temiz ve düzenli. Öğretmenler kendilerine emanet eden küçüklerle kendi evlatlarıymışçasına ilgilenmekte ve eğitimlerini en iyi, en doğru şekilde vermekte. Okul idaresinden aldıkları destekle amaç en doğru eğitim.
Mustafa Öncel İlköğretim Okulu. Belki de 2008 yılının çok öncesinde Mustafa Öncel gibi hala dipdiri, çok istekli.
Her şeyden önce öğretmenlerimiz gerçekten özveriyle çalışıyorlar. Dört elle işlerine sarılıyorlar. Öğrencileri çok fazla benimsediler. Dolayısıyla çok fazla proje yürütüyoruz, ekstra proje yürütüyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın mevzuatının yanında mevzuatla ters düşmeyecek şekilde güzel projelerimiz var. Kapak toplama kampanyası, yağ kampanyası, renkli yazılı kağıtları, okuma yazma okulumuzda. Tabii 10.000 metrekarelik bir alanlarıyla da birlikte hareket ediyoruz. Örneğin öğretmenlerimizin atılımlarıyla, katkılarıyla rahmetli Mustafa Öncel'i ziyarete gittiğimiz yazma ile ilgili çok ciddi çalışmaları okul seçiliyoruz. Bu bizim için yanında biz